Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Şafak'tan Avcı. Pratik ve çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Lezzetine doyamayacağınız nefis bir sos içinde marine ettiğim tavuk kanatları çok hoşunuza gidecek. E, tavuğa lezzetini veren bu sos o kadar lezzetli ki ekmek bandırarak yemekten kendinizi alamayacaksınız. Gördüğünüz gibi harika bir sosun içinde fırında pişirdim. Bundan sonra kesinlikle favori tariflerim arasında yer alacak. Çok lezzetli. Size de tavsiye ediyorum. En kısa zamanda mutlaka yapın ve e, sizden yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğünüz gibi yanında e, elma dilim patates ve e, biber e, garnitür olarak e, yaptım. Onlar da çok lezzetli olmuştu. Onları da çünkü sosun içinde beklettim. E, mutfağımda onlar vardı. Başka malzemeler de katabilirsiniz. Başka sebzeler de katabilirsiniz. Evet, malzemeleri vererek yemeğimin yapılışına geçiyorum. bir buçuk kilogram kadar tavuk kanadına ihtiyacımız var. Ben kasabımdan aldım ve e, tavuk kanatlarını ikiye böldürerek hazırlattım. Yani minik bagetler ve küçük kanatlar şeklinde. Sonra da bolca yıkayarak e, tavukları hazırladım. iki buçuk yemek kaşığı kadar salçam var. iki yemek kaşığını domates ve yarım yemek kaşığını da biber salçası olarak hazırladım ben. Sizin zevkinize kalmış. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar hardalım var. iki üç diş sarımsak, onları da ezerek hazırlıyoruz. Bir tatlı kaşığı bal ve baharat olarak da bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı pul biber ve yarım çay kaşığı kadar karabibere ihtiyacımız var. Ayrıca bir yemek kaşığı soya sosu ve yarım çay bardağından biraz az, yani beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağ ihtiyacımız var. Evet, sosumuzun malzemeleri de bu kadar. Şimdi yemeğimizin yapım aşamasına geçebiliriz. İlk önce sosu hazırlıyoruz. Bütün malzemeleri bir kaba katalım ve iyice homojen olana kadar karıştıralım. Bu arada e, özellikle söylemem gereken şey, eğer salçanız çok tuzlu ise e, tuzu bir buçuk tatlı kaşığı yerine bir tatlı kaşığına indirebilirsiniz. Ayrıca yine kırmızı pul biber e, acı olarak sevmiyorsanız toz kırmızı biber katabilirsiniz. E, sonuçta bu sosa e, kırmızı biber çok lezzet veriyor. Katılırsa daha iyi olacak. Ve yine sosunuz eğer malzemeleri kattığınızda çok yoğun olursa e, kıvamını birazcık su katarak, yani iki üç kaşık e, su katarak biraz e, ayarlayabilirsiniz. Evet, en son bütün tavukları malzememize, sosumuzun içine katıyoruz.
Ve iyice her taraflarına nüfuz edene kadar karıştırıyoruz. Tavukları pişirmeden önce birkaç saat bu şekilde buzdolabının içinde bekletmemiz gerekiyor. Evet, üzerine bir kapak kapatabilirsiniz veya bu şekilde streçleyerek en azından bir iki üç saat marine edin. Eğer çok aceleniz varsa bir saatte yeterlidir. Evet, yanına bu tür garnitürler çok yakışıyor. Ben evde yeşil biberim vardı, sivri biberler ve patates vardı. Onun için ikisini yaptım ama siz başka sebzelerle de yapabilirsiniz. Mesela kış şu anda mevsim olarak brokoli veya karnabahar gibi e, sebzeleri de ekleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi birkaç saat sonra tavuklarımız marine oldu. Ben yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirdim. Evet, bu şekilde yerleştirin. Gerçekten çok lezzetli bir yemeğimiz olacak. Yani beklediğimize değecek. Yapımı da çok kolay. Ben kesinlikle övgüler aldığım için artık favori listeme e, bu tarifi kesinlikle ekliyorum. Evet, en son tabakta kalan sos içine sebzelerimizi de katıyoruz. Bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Ve yağlı kağıt serili tepsiye dizelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında tavukları ve patatesleri pişireceğiz. Patatesler daha erken pişiyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişiyor. Tavuklar da yaklaşık yine kırk kırk beş dakikada pişiyor. Yalnız üç beş dakika fırından fırına değişiklik gösterebilir pişme süresi. Siz son dakikalarda kontrol ederseniz çok daha iyi olacaktır. Evet, yemeğimiz gerçekten çok lezzetli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. En kısa zamanda yapın. Herkes çok beğenecek. Kesinlikle övgüler alacaksınız. Ve yine dediğim gibi başka sebzeleri de ekleyebilirsiniz. E, kendi damak zevkinize göre. Ve yine bu güzel e, tarif ve bu tavuklar e, pilavla ve salatayla da çok iyi gidiyor. O şekilde de servis yapabilirsiniz. Efendim, inşallah beğenirsiniz ve denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Gelmişken e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.